Merhabalar benim güzel ailem. Aleme yeni katılanlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, genel olarak bir açılım yapacağım ama söylemek istediklerim var. Biliyorsunuz ki Mars Retrosu bitti, Merkür Retrosu bitti. Kötü tutulmalar yok. Bizi önümüzdeki günlerde rahat, temiz bir süreç bekliyor. Şubat ayı için söylüyorum. Ne yapmak istiyorsanız önünüz açık. Genel olarak bunu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, isteklerinizde dileklerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hacer'le Tarot kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Evet. Yapacağın işlerin yavaş yavaş ilerlemesi seni sabırsız bir hale getirmiş. Yani herkese boş ver. Etrafımdaki herkes, işte elin bebeleri, elin çocukları, işte elin adamları, elin kocaları, elin karıları vesaire vesaire. Bunları geride bırakman gerekiyor. Çünkü herkesin hayatı farklı, herkesin acı eşiği farklı. Senin için istekler, dilekler, her şey yavaş ama önü açık. Ev alma, evle ilgili, ev konusu olan bir süreç temize çıkacak, iyiye çıkacak, önün açık. Hatta sonrasında ufak tefek dileklerim ve duygu patlaması gerçekleşecek. Çevrende tabii ki bunu kutlayacak, insanlar seni tebrik edecek ama herkesin çok da samimi olduğunu söyleyemem. Evet. Çok gözyaşı dökmüşsün, çok ağlamışsın, zorlu süreçler geçirmişsin. Sadece bir iki günlük değil, hayatının genelinde aşırı yıpranmalar söz konusu. Sırtında bir insan senin yük, bırakmıyor. Nereye gidersen git sırtına yapışmış, o sana yük. Bak, evlat ya da sevdiğin birisi değil, sana yük olan birisinden bahsediyorum. Bu yükü bir an önce üstünden atman gerekiyor. Dallanıp budaklanan olaylar hiçbir zaman bitmiyor. Ve şimdi sen birine elini uzatacaksın. Küs olduğun birisi varsa, ayrı olduğun birisi varsa yeteri kadar çabalamışsın. Onun için bir elini uzatıyorsun. Karşı taraf çok çabuk ayran gönüllü denir bizde. Yani birisi çağırsa oraya gidiyor, birisi çağırsa oraya gidiyor. Herkesin istediğini yapmak adına kendi hayatını mahveden birisi var. Sen ona elini uzatmışsın ama o başka taraflara bakıyor. Yani şöyle diyeyim, evet sana doğru yönelecek ama senin sabrın ne kadar? Yani aşırı tolerans gösterip aşırı iyilik yapmışsın bu insan için. Yapmam dediğin ne varsa yapmışsın. Tabii tekrardan bir yol kat etmeye daha var mısın? Burasını kendin bileceksin.
Bununla birlikte bir mutluluk söz konusu, güzel bir haber gelecek ve bir mutluluk artık seni rahatlatacak. Evet, şöyle diyeyim sana. Sıkıntılar var, süreçler var, bunalıyorsun ama bir o kadar da rahatlamaların mevcut. İkili konuşmalar, güzel bir horozum var. Biraz seni korkutsa da gelecek haber sonunda seni rahatlatacak. Hani bazı şeyler ilk başta kayıp gibi gözükür, sonrasında güzel olur. Bazı şeyler ilk başta iyi gibi gözükür, sonrasında sıkıntı olur. Ya örnek verdim bunu. Onun gibi seni korkutsa da bu haber iyi olacak. Elinde ya böyle hani ne diyeyim, elinde avucunda, kelime bu. Ne varsa birilerine dökmüşsün, feda etmişsin. Sen hiçbir zaman yaptığın iyilikten gocunma. Zaten gocunmuyorum diyeceksin. Dönüp dolaşıp sana gelecek. Karşılığını bulacak. İyilikler artık karşılığını buluyor. Kocaman bir kısmetim var, bir yunusum var. Sana doğru yönelmiş. Bak diyeceksin ki ya ben ne zaman ferahlayacağım, ne zaman rahatlayacağım? Bir masa başında bir konuşma. Yani insanları dengeleyeceksin artık, oturtacaksın olayları rayına. Ne zaman? Üçü göreceksin kocaman. Karşında da isminde E harfi olan birisi var. Tamam mı? Bunu şöyle şurayı sonra şu üçlü vakitte rahatlamanı söyleyeyim sana. Üstü küçük 3, aşağıda kocaman bir 3 rakamı var. Üçlü vakit ne demektir? Yorumlarda da gördüm bunu, sormuşsunuz. Her zaman söylüyorum. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 30'u, 31'i 3 rakamının geçtiği günler olarak yorumluyorum. İsminde E harfi olan birisiyle altılı bir vakitte konuşmam var. Hemen netleştireyim, sen de göreceksin 6 rakamını. Altılı bir vakitte bir görüşmem, bir konuşmam var. Yoğun bir sürece gireceksin. İnsanlarla diyalog halinde olduğun, birçok kişiyle görüşme, konuşma, yeni bir ortama girmek istiyorsun. Önün açık. Artık biriyle de artık kesin şöyle söyleyeceğim. Ortadan değil, sağdan değil, soldan değil. Net. Net olacağım bir şey var. Diyeceksin arkadaşım sorun buysa gel bunu beraber çözelim. Biriyle bir şeyleri artık netleştireceksin. Karar vermişsin. Ama senin istemen gerekiyor. Sen bırakırsan o zaten dünden yarım kalır. Üzerinde çok fazla nazar göz var. Fincanın ortasında göreceksin kocaman gözü gördüğünüz üzere. Sen buna negatif enerjide, ben diyeceğim ki nazar. Elin ayağın kesiliyor, hiçbir şey yapmak istemiyorsun, işler yolunda gitmiyor. Hani şey deriz ya, bir şey kırılır, ah nazar çıktı. Hayır, aslında isteksizlikten ötürü yapmak istemediklerin ya da elin ayağın tutmaması, sürekli hastalanman, ya ufacık bir şey olsa bile enerjini yerle bir ediyor. Tabii ki sen de bunu çekiyorsun enerji olarak ama Dikkatli olmanda fayda var. Hele de hanene değmiş. Haneden birinin güzel bir haberini alacaksın. Onunla ilgili bir görüşme, bir konuşma, telefonla konuşabilirsin. Rahatlama söz konusu. Evet, parasal akış istiyorsun. Aniden bir yola çıkabilirsin. Kısa kısa yollar, isminde S harfi olan ya da soyadında S harfi olan birisiyle bir yoldan bahsediyorum. Gitgeller yapabilirsin. Öyle diyeyim sana. Parasal konularda tıkanmışsın, bunalmışsın. Hemen geçmesini istiyorsun ama gelen para belli, giden para belli. Onu dengelemek gerekiyor. Kendine yeni bir iş kapısı, yeni bir kariyer kapısı düşünebilirsin. Düşündüğünü artık hayata uygulama vakti. Önün, kapıların, kısmetlerin, bunların hepsi açık ama bunları değerlendirmek sana kalmış. Anlatabildim mi? Gelelim tabağımıza. İsteyin, dileğin farklı aşamalar görecek. 2, 3, belki daha çok aşama. Yani çabalayacaksın, bir daha çabalayacaksın, çabalayacaksın. Suyun ne kadar aktığı önemli değildir. Sürekliliği önemlidir. Bunu açık ve net söyleyeyim. Sürekli çabalar, adım atmaya çalışırsan evet, dileğin çok büyük bir tümsek açacak ama o dilek iyi olma, iyileşme yoluna girecek. Herkesi koruyamazsın. Kafan dolu kazan gibi ama milleti korumaya çalışıyorsun. Onu da koruyayım, buna da iyilik yapayım, bunu da yapayım. Bırak kimin ne hali varsa görsün. Seni uzaktan izleyenler var. Düşmanlarına dikkat. Aman dikkat. Yani hanene doğru sinsi sinsi bakıp sana kem gözle, kötü gözle bakıyorlar. Zaten 10 kişiden bir kişi iyiliğini düşünürse şaşırıyorsun. İsteğinin, dileğinin olma aşamasında ikili görüşmeler gerçekleştireceksin, konuşmalar. Bunlar zaten ferah bir hamile haberi alabilirsin. Bak hemen göstereceğim sana. Burada bir insan var, karnı göreceksin. İki şekilde yorumluyorum ama bu bariz açık ve net çıkmış bir hamilelik söz konusu. Bununla birlikte son olarak ise kalbin kırılmış, kalbinin tamiri olması gerekiyor. Maddiyatı toparlayacaksın ama bu kalbinin tamiri için, yani düzelmesi için, gönlünün alınması, küslüklerin bitmesi gibi olaylarda mümkün olduğu kadar kendini geri çek. Çok fazla sevgi, sevgini değersizleştirmiş. Karşındaki kişi seni avucunda varsaymış. O yüzden beni bırakmaz. Beni sevgisi nasıl diyeyim, sevgisi benim için önemli. İşte gitmez. Böyle böyle bu rahatlık yüzünden o kişiden sana çok net çıkmamış ama beşli bir vakitte haber var.
Seninle bir konuşması olacak. Umarım geç olmaz. Çünkü sen artık yeni adımlar atmaya karar kılmışsın. Sadece uygulaması kalmış. Evet arkadaşlar, genel olarak kahve falım bu kadardı. Hacer'le Tarot kanalımda da genel bir tarot açılımı yapacağım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi ki benimlesiniz, iyi ki benim ailemsiniz. Evet sevgili dostum, beni buraya kadar dinlediysen sana söylemek istediklerim var. İnsanlar enerjini düşürürler, seni kırar, incitirler. Her şey, hepimiz insanoğluyuz. Hatalar yaparız, şaşırabiliriz. Bazen çok güleriz, bazen ağlarız. Ama enerjini, akışı bir şekilde olayları doğru kullanmak lazım. Keşke bazı insanlar hayatımızdan gerçekten istediğimiz zaman çıkabilse. Ama senin istemediğin bu insanlar senin sınavın olabiliyor. Kötü gördüğün olaylar senin tam da olayın ortasına çekiyor. Ne oluyor? Bu senin bildiğin sınavın oluyor. Ya da bildiğin sabrın sınanıyor bir şekilde. Sen kötü insanlarla sınanmış, kötü insanlarla aynı ortama girmiş olabilirsin. Ama iyi olan o ortamdan sağ salim çıkacak bilmelisin. Eğer istediğiniz bir konu, bir görüş, konuşmak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda bildirirsiniz. Hep beraber konuşuruz. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için çok böyle ne denir ona, gerçekten kalbim rahat, mutluyum, huzurluyum. Sizinle video paylaşmak, sizinle muhabbet etmek, bir şekilde iletişime geçmek, enerji birleştirmek için sabırsızlanıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.